Şekildeki park etme bilgi işaretine göre hangi numaralı araçlar yanlış park etmiştir? Şu levhaya göre. Arkadaşlar yalnız 3, 1, 2, 1, 3, 2, 3. Doğru cevabımız ne? Yalnız 3. Arkadaşlar bu işaretimiz doğru olan park 1 ve 2'deki gibi olması gerektiğini anlatan bir işaret. Bu levhamız, bir de bunun böyle araba böyle durursa da işaret böyle bu tarafa duruyorsa doğrusu bu. Böyle duruyorsa da doğrusu 3 gibi olur. O zaman cevabımız A seçeneği, yani 3 numara burada yanlış park etmiş. Doğrusu 1 ve 2. Geçelim sonraki sorumuza. Park halindeki araca çarpan sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Trafik görevlisine haber vermesi, zarar verdiği aracın sahibini bulması, zarar fazla değilse olay yerinden uzaklaşması, aracın sahibini bulamaz ise yazılı bilgi bırakması. Arkadaşlar eğer duran bir arabaya çarpmışsanız trafik görevlisine haber vermeniz gerekir. Zarar verdiği aracın sahibini bulmaya çalışacaksınız. Olay yerinden uzaklaşmıyorsunuz. Bulamazsanız yazılı bir not bırakıyorsunuz. Sileceklerin arasında numaranızı bırakabilirsiniz. Fakat kaçmıyorsunuz. Cevap C seçeneği. Zaten artık günümüzde çok da kaçmak işe yaramaz. Her taraf kamera, her taraf işaret, mutlaka bir gören olur. Onun için bunu yapmayın. Doğru cevabımız C seçeneği. Bunu yapmak yanlış. Sonraki sorumuza geçelim. Yine bir motor sorusuyla karşınızdayız. Soğutma suyunun çıkışı veya girişine yerleştirilen ve motordaki soğutma suyu sıcaklığını belirli bir seviyede tutulmasını sağlayan araç aşağıdakilerden hangisidir? Buji, enjektör, su pompası, termostat. Değerli arkadaşlar, sıcaklığı belli seviyede tutan, evinizde sıcaklığı belli seviyede tutan malzeme var mı? Nedir ismi? Tabii ki termos. Gördüğünüz gibi termoslar sıcaklığı belli ısıda tutar. Araçta da aynı şekilde arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği. Aracın ısısını belli bir sıcaklıkta tutar. Unutmayın diye ben burayı kodladım termos olarak. Şurada bakın termostatın görevi neymiş? Soğutma suyu sıcaklığını dengede tutar. Termostat silindir kapağı çıkışında bulunur. Termostat arızalanırsa motor hararet yapar. Yine bu da çıkmış soru, önemli bir soru. Motordan termostat çıkartılırsa motor sürekli soğuk çalışacağından dolayı parçalar aşınır. Bakın motor hararet yapar termostat bozulursa termostat ısı dengesini sağlıyor. Aracın çalışması için en uygun ısı sıcaklığını sağlıyor. Özel bir parçadır. Sonraki sorumuza geçelim.
Kaza yerindeki araçtan yaralının çıkartılmasında ilk aşama aşağıdakilerden hangisidir? Motorun durdurulup aracın sabitlenmesi, yaralının araçtan çıkartılabileceği çıkış yerlerinin sağlanması, yaralıyı taşımak için sedye getirilmesi, tıbbi yardım istenmesi. İlk aşama. Yaralıyı araçtan çıkartmadaki. Arkadaşlar yaralıyı araçtan çıkartmadan önce cevabımız A seçeneği. Motor durdurup aracı sabitliyoruz. Yani güvenliği sağlamış oluyoruz. Güvenliği sağlamadan ilk yardım ya da müdahale gibi şeyler yapmıyoruz. Burada da ilk aşama aracın güvenliğini sağlamaktan geçiyor. Geçelim sonraki sorumuza. Verilen şekle göre 2 numaralı aracın hangisini yapması doğrudur? 2 numaralı aracımız hangisi? Arkadaki araç. Şıklarımız bisiklet yolunu kullanması, yayalara ikaz ederek bekletmesi, sol şeride geçip yoluna devam etmesi, bu bölgede azami 30 km saat hızla gitmesi. Tek tek değerlendirelim şıkları. Bisiklet yoluna girmesi doğru mudur? Doğru olanı arayacağız. Hayır, kesinlikle yanlıştır. Öyle bir şey zaten söz konusu bile olamaz. Yayaları ikaz ederek bekletmek arkadaşlar biliyorsunuz yaya geçidi, okul geçitlerinde burası bir yaya geçidi, hatta okul geçidi. Buralarda öncelikle yaya geçitlerinde yol hakkı onlarındır. İkaz etmiyoruz. C seçeneği sol şeride geçip yani şu şekilde yoluna devam etmesi doğru mu? Hayır, zaten düz çizgi var. Düz çizgi olan yerde neydi? Sollama yapılmaz. Buralarda özellikle sollamanın yasak olduğu yerler, okul geçitleri, yaya geçitleri, tepe üstleri, bunlar sollamanın yasak olduğu yerler, virajlar, kavşak işleri, dönen kavşak işleri sollama yasak. Ki zaten bilmeseniz bile düz çizgi var. Düz çizgi olduğunda sollama yapamazsınız. Bu da yanlış. Bu bölgede azami yani maksimum 30 km saat hızla. Zaten arkadaşlar okul bölgesi yazıyor burada levhada. Bir de 30 km saat hız yazıyor. Burada levhamız 30. Bu levhayı da ikisini beraber yorumlarsak cevabın D seçeneği olduğunu anlarız. Azami 30 km hızla gitmesi gerektiğini belirtir. Geçelim sonraki sorumuza. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve şafttan aldığı hareketi aksa ileten güç aktarma organının adı nedir? Bakalım şeklimize, şurası soru işaretiyle gösterilen kısım. Balata, amortisör, diferansiyel, vites kutusu. Değerli arkadaşlar, şafttan aldığı hareketi aksa. Şurası aks. Bakın şuradan aldığı hareketi buraya iletiyor. Bu parçamızın ismi, güç aktarma organının ismi diferansiyel. Arkadaşlar güç aktarma organlarından diferansiyel özel bir parçadır. Şurada hemen güç aktarma organlarını size vereyim. Bunun fotoğrafını alın mutlaka. Bakın hepsini sorabilirler. Unutmayın. Fakat diferansiyele ekstra iki kere sorarlar. Şöyle ki virajlarda aracın daha kolay kontrol edilebilmesini sağlar. Dönüş sırasında iç ve dış tekerlekler arasındaki hız dengesini kurar.
Bu diferansiyelle ilgili soru gelirse virajlar, virajlarda dönüş gibi kelimeler kullanırlar. Eğer dönüşü kolaylaştıran parçanın ismi nedir derse diferansiyel diyeceksiniz. Diğer parçaların isimlerini, yerlerini yine öğrenin. Sonraki sorumuza geçelim. Evet, ehliyet sınavında çıkabilecek motor sorularından biri. Son zamanlarda bu tür yoruma dayalı sorular çıkıyor ehliyet sınavında değerli sürücü adayları. Sürücülerden neden ilk yardım bilgisine sahip olmalıdır sürücüler? Kendisini veya yakınlarının sağlığını korumak için, çevredeki bulaşıcı hastalıklardan korunmak için, hastalıkları iyileştirici tedavi uygulamak için, kazalarda hayat kurtarıcı ilk müdahale yapabilmek için. Doğru cevabımız tabii ki D seçeneği. Arkadaşlar ilk yardımın amacı neydi? İlk müdahale. Unutmayın, bu sınavda çıkıyor. İlk yardım, ilk müdahale. Elimize geçen ilk malzemelerle ilk müdahale. İyileştirici olamaz. Bu zaten tıbbinin görevi. Hastanenin, doktorun, tıbbın görevi. Onun için doğru cevap D seçeneği. Geçelim sonraki sorumuza. Basit bir soru. Aşağıdakilerden hangisi aracı istenilen yöne sevk eder? Aslında böyle karışık sormuş ama basit. Onun için bazı sorular siz kafanızı karıştırmasın. Çok basit. İstenilen yöne sevk eder. Şıklardan gideceksiniz bu tür kafanız karıştığı sorularda. Marş sistemi aracın istenilen yöne gitmesiyle alakası var mı? Hayır. Yağlama sisteminin? Hayır. Aydınlatma sisteminin? Hayır. Arkadaşlar aracı istediğimiz yöne götüren parça ne? Direksiyon. Tabii ki biz direksiyon sayesinde istediğimiz yöne gidiyoruz. Aracı istediğimiz yöne sevk ediyoruz. Kafanız karışmasın dediğim gibi şıklardan gidin. Anlayamadığınız sorulardan. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi trafiğin çevreye verdiği zararları önlemeye yönelik davranışlardandır? Temiz olmayan yakıt kullanılması, kimyasal maddelerin ambalajlanarak taşınması, hususi araçların kullanılmasına gayret edilmesi, araç motorunu duraklama ve park etme sırasında çalışması. Arkadaşlar hangisi çevreyi kirletmez ya da daha az zarar verir? Tabii ki B seçeneği. Kimyasal maddeleri ambalajlayarak taşınmak önemlidir çevre kirliliğini önlemek açısından. Temiz olmayan yakıt kullanmak çevreyi kirletir. Hususi yani kişisel araçların kullanılmasına gayret etmemeliyiz. Toplu taşımayı tercih etmeliyiz. Araç motorunu duraklama park etme sırasında çalıştırmak da yine çevreye, hava kirliliğine sebep olur. Geçelim sonraki sorumuza. Aşağıdaki taşıtların hangisinde yangın söndürme cihazı bulundurulması zorunludur? Bakalım şıklara. Arkadaşlar soru çok basit. Bu. Bunlar da bunlar da bunlar da görmemişsinizdir zaten siz de. Hemen geçelim. Hiç zaman kaybetmeyelim.
Kazaya karışan veya olay yerinden geçmekte olan kişiler yukarıdakilerden hangilerini yapmakla yükümlüdürler? Maddi hasar tespiti yapmak. Yani bu zorunlu değil arkadaşlar. Yani kazanın yanından geçenler, zaten kazaya karışanlar bunu yapıyor. Kazanın yanından geçenler için zorunlu değildir. Olay yakın zabıta ve sağlık kuruluşuna bildirmek. Evet, zorunludur. Arkadaşlar bir kaza gördüğünüzde bildirmekle mükellefsiniz. 3. Kaza yerinde usulüne uygun ilk yardım tedbiri almak da yine aynı şekilde zorundasınız. 4. Yetkililerin isteği halinde yaralıları en yakın sağlık kuruluşuna götürmek. Eğer ambulans yetersizse veya farklı bir durum varsa sağlık kuruluşuna götürmede de yardım etmek zorundasınız. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor bu durumda. Sonraki sorumuza geçelim. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Motor kaputunun tam kapanmadığını, lastik hava basıncının düşük olduğunu, soğutma suyu sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini, fren balatalarının görevini tam yapmadığını. Basit bir gösterge paneli sorumuz bu. B seçeneği arkadaşlar. Lastik basınçlarınızın düşük olduğunu gösterir. Arkadaşlar bu gösterge panelleriyle ilgili mobil uygulamamız var. Orada tüm sorular olsun, gösterge paneli, fotoğraflar olsun var. Uygulamamızı mutlaka indirin. Hem günlük soru çözersiniz hem de bu tür konu anlatımlarına çalışabilirsiniz. Sonraki sorumuza geçelim. Bak dinle hisset yönteminde bak ne anlama gelir? Kaza bölgesinin yancı madde olup olmadığına bakılması, yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması, yaralıda kırık olup olmadığına bakılması, kaç yaralı olduğuna bakılması. Arkadaşlar bak dinle hissetteki bakımız B seçeneğine tekabül ediyor. Yani nefes alıp vermediğine bakıyoruz. Göğüs hareketine bakarak. Solunum durumuna. Geçelim sonraki sorumuza.